Herkese selamlar. Bugün size spor, sanat ve dinlenme odamı göstereceğim. Evet, işte gördüğünüz gibi sanat, dinlenme ve spor odamız. Şimdi kamerayı çevireceğim. Daha net görebilmeniz adına. Evet, işte gördüğünüz bu harika dolap. Tasarımı bana ait bir dolap. İşte çizdim, mobilyacıya verdim. Yaptılar sağ olsunlar. İşte gördüğünüz gibi kahverengi kapı, beyaz dolap, beyaz boşluk, böyle sıralama ve her zaman her yerde yan yana olan, dünyanın en güzel bayrakları olan şanlı Azerbaycan ve Türk bayrağı. Dolabımız da gördüğünüz gibi çok amaçlı. Bu da çok amaçlı spor aletimiz. Yıllardır kullanıyoruz. Tam 12 yıl oldu. İşte bu da dumbbell, bilenler bilir. Böyle. Bu ise koşu bandımız. Koşu bandımızda hoparlöründen faydalanarak böyle istediğimiz müziği dinliyoruz. Böyle Francis Michael'ın Si L'amour şarkısı. O anda canımız ne isterse. Tabii böyle üzerine tıkladığımızda duyduğunuz gibi lambada çalıyor. Üzerine tıklamasak bile kendisi sıralamayla şarkıyı çalıyor. Bu ise gördüğünüz gibi yoğurt. Eşim süt getirdi, mayaladım. Bu ise prenses koltuğu, Hürrem Sultan koltuğu. Eskiden sadece sultanlar oturuyormuş. Şimdi artık herkes isterse oturabilir. Hem gitar çalıp hem aynı zamanda video çekmek, hem spor yapıp hem aynı zamanda video çekmek olmuyor. O yüzden böyle panoramik bir görüntü vereyim dedim. Spor sağlıktır. Müzik ruhun gıdasıdır. Kendinizi dinlemek her zaman beyine iyi geliyor. Herkese selamlar, sevgiler, iyi günler.